Aa, bu ses de nereden geliyor ya? Galiba babam üst katta bir şeyler yapıyor.
İmdat! Kimse yok mu? Kimse yok mu beni kurtaracak?
Çok merak ettim ya. Ben en iyisi bir babama gidip de bakayım. Çok merak ettim. Acaba babam ne yapıyor?
İmdat! Kimse yok mu? Beni kurtaracak kimse yok mu?
Bu da ne ya? İçeriden kim ses veriyor? Hemen girip bakmalıyım.
İmdat! Kurtarın beni ya. Kimse yok mu burada?
Aa! Sen de kimsin? Onun içinde kim var?
Aa, lütfen kurtarır mısın? Ben Ice Scream.
Aa, sen dondurmacı mısın?
Evet, lütfen, sen kimsin?
Ben Yağmur.
Yağmur, kurtarır mısın lütfen beni? <laughs> Oh be! Sonunda birileri sesimi duydu galiba. <laughs> Oh be! Bak gördün mü? Ben dondurmacıyım. <laughs>
Dondurmacı, seni kim bağladı böyle?
Ya beni Granny bağladı. Granny. Evet. Nerede o? Nerede? Aa, Yağmur bir şey söyleyeceğim sana.
Bilmiyorum.
Bak. Beni bağladı, görüyor musun?
Evet görüyorum, burada bir tane kilit var.
Evet. Bak ne diyeceğim sana. Ee, Granny şey yaptı şimdi.
Evet.
Bunun anahtarında şurada koşu bandı var ya.
Evet.
Onun üstteki bölümlerinden birine bıraktı. Lütfen hemen gel çöz beni. Çabuk.
Tamam tamam.
Lütfen yardım et bana. <laughs> Nasıl kandırdım ama. <laughs>
Burada geldim.
Gel gel gel. Hemen çabuk çöz şunu.
Tamam tamam dur çözüyorum.
Yüksel nerede Yüksel? Gördün mü Yüksel'i?
Ya babamın işi vardı, o dışarıya çıktı.
Oo, çok güzel.
Dur dur.
<laughs> Hadi Granny de gelmeden çöz çabuk sen beni.
Heh, açtım.
Hadi, hadi aferin sana Yağmur ya. Aferin sana, gerçekten aferin sana. Beni buradan kurtardın ya, sana hiçbir şey demiyorum. Baban gibi değilsin yani. Oo. Oo. Sen bir dondurmayı hak ettin şimdi. Bir dondurmayı hak ettin.
Yaşasın.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Efendim.
Gel şimdi aşağı inelim, tamam mı? Granny bizi burada yakalamasın.
Tamam tamam. Gel gel.
Hadi hadi git. Git, ben geliyorum. Nasıl inandı ama. <laughs> Yüksel beni burada görmeyince kafayı yiyecek kesin. Hadi bakalım. <laughs> Bu evden kurtulacağım. <laughs>
Bu ses de ne ya? Yağmur? Yağmur? Allah Allah. Burada da yok. Eyvah! İnşallah korktuğum şey başıma gelmemiştir. Ay.
Yağmur, Yağmur sakın yapma onu. Eyvah geç kalmışım. Çözmüş Yağmur'um ya. Yağmur nerede peki? Eyvah Yağmur'u bulmalıyım hemen. Yağmur.
Yağmur bir şey söyleyeceğim sana.
Efendim?
Evin çıkış kapısı nerede peki?
E orada işte.
Nerede? Aa tamam. Hadi gel gel gel. <laughs> Kurtulacağım, özgürlük. Aa bu da ne? Bunda şifre var yalnız. Aa kapı kilitli. Yağmur şifreyi biliyor musun sen?
Hayır ben şifreyi bilmiyorum. Annem ve babam biliyor.
Eyvah ne yapacağız şimdi ya? Gel biz bunu bir düşünelim bence. Gel gel. Gel biz bu konuyu bir düşünelim ya. <laughs> Böyle olmaz yani Yağmurcuğum, değil mi?
Evet evet.
Bir şey söyleyeceğim. Bana bir su getirir misin sen ya? Çok susadım ben ya.
Tabii ki de. Hemen geliyorum.
Aa, çok güzel. Eyvah. Şimdi şifreyi nasıl bulacağız arkadaşlar ya? Benim bu evden kurtulmam lazım Yüksel'e gelmeden. <laughs> Buraya kadar her şey çok güzeldi ama bundan sonrası galiba zorlaştıracak bizi ya. Hmm. Acaba Yağmur annesinden öğrenebilir mi? Ama annesi öğrenirse ne olacak? Yüksel haber verir, o da olmaz. Buna bir çözüm bulmak lazım arkadaşlar. Fikri olan var mı? Fikri olan var mı arkadaşlar? Söylesin lütfen. <laughs>
Dondurmacı dondurmacı getirdim suyunu.
Gel. Ver, ver bunu. Yağmurcuğum bir şey söyleyeceğim sana.
Efendim?
Şifreyi düşündün mü?
Ya ben şifreyi bilmiyorum ki.
Ya nasıl bilmiyorsun ya? Olacak şey mi ya?
İstersen anneme hemen sorup geleyim. Annem yukarıda uyuyordu.
Ne? Annen mi? Hayır hayır annen olmaz.
Evet.
Kesinlikle olmaz. Ee, bunu... Ama Yağmurcuğum şimdi şifreyi bilmemiz lazım. Böyle olmuyor.
Eyvah gözlerime inanamıyorum. Bunlar ne konuşuyor böyle ya? Ay hemen Yüksel'e haber vermem lazım ya. Ah Yağmur ya. Sen dondurmacıyı niye diye kurtardın ki gidip? Hemen Yüksel'e haber vermem lazım. Yoksa Yağmur'umun başına kötü bir şeyler gelebilir.
Ben buldum Yağmurcuğum. Bir şey söyleyeceğim şimdi sana.
Efendim?
Babanın malzeme çantasının yerini biliyor musun?
Evet biliyorum.
Süper. O zaman hemen getir onu bakalım.
Tamam.
<laughs> Çok güzel.
Hemen şurada olması lazımdı.
Nerede nerede nerede?
Açıyorum. Hop.
İnşallah çekiç gibi bir şey vardır.
Burada burada.
Hadi bakayım.
Buldum.
Ver onu bana bakayım. Ver onu bana. <laughs> Açalım.
Açalım.
Bakalım çekicimizi. Çekiç vardır inşallah. Burada yok, göremedim. Heh, çekiç varmış burada. Oo.
Dur bir dakika, dur bir dakika.
Ne oldu?
Sen neden o çekici aldın? Yoksa kapımızı mı kıracaksın? Hayır, izin vermem.
Ama Yağmurcuğum bir şey söyleyeceğim ben sana. Bende çok güzel dondurmalar var.
Efendim?
Dondurma vereceğim ben sana.
He, tamam o zaman, tamam.
Tamam sen burada bekle, merak etme. <laughs> Oh be! Artık çıkabilirim. <laughs> Aa, açılmıyor kapı. Yağmur tut bakayım şunu. Açılması lazım ya. Heh, açıldı.
Tekrar dene.
Şimdi sen bekle, ben sana çok güzel dondurmalar getireceğim, tamam mı?
Tamam.
Aramızda kalsın. Kimse duymasın ama bunu, tamam mı?
Tamam, tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Gitmişler. Nerede bunlar? Ah Yağmur! Yağmur!
Ne oldu anne?
Kızım iyi misin Yağmur?
İyiyim anne ya, hiçbir şeyim yok, ne oldu?
Kızım ne işi var senin dondurmacının yanında? Dondurmacıyı mı serbest bıraktın?
Evet, dondurmacıyı serbest bıraktı.
Nerede şimdi peki? Nereye gitti?
E kapıyı kırdı gitti.
Kapıyı mı kırdı?
Evet.
Gerçekten mi? Neyle kırdı?
Çekiçle kırdı anne, babamın malzeme çantasıyla.
Ah Yağmur ya! Sen niye gösteriyorsun babanın malzeme çantasını? Baban aradım zaten, gelecek birazdan. Kapımızı da kırdı. Ne yapacağız biz şimdi?